Ekmek üstü, az malzemeli, inanılmaz bir kahvaltı önerisiyle geldim. Hazırsanız hemen başlayalım. Şöyle bir avuç maydanozumuz var. İlk önce bunları doğrayarak başlayalım. Bir avuç maydanozumu koyuyoruz. Bir su bardağı lorumuz var. Bunu da katıyoruz. Lor sevmiyorsanız istediğiniz bir peyniri katabilirsiniz. Yarım su bardağı da beyaz peynir kattım. Dilediğiniz baharatı katabilirsiniz. Ben birazcık acı severim. O yüzden pul biber katıyorum. Bir avuç da rende kaşar katın. dört tane yumurta kırıyoruz. Homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Tost ekmeklerimizi diziyoruz. Çay bardağının arkasıyla ekmeklerimizin ortalarını biraz daha çukur hale getiriyoruz. Hazırlamış olduğumuz karışımlarımızı şimdi ekmeklerimize sürelim. Ortalama hepsine iki yemek kaşığı kadar koyuyorum. Üzerleri kızarana kadar alt üst değil, sadece üst modunu açıyoruz. Üstü kızarana kadar fırında pişiriyoruz. İnanılmaz güzel oldu. Kanalıma abone olmayı ve likelamayı unutmazsan çok sevinirim. Kendine iyi bak. Bay bay.